Hoş geldiniz Sayın Vekilim. Hoş geldiniz. Bizim Sayın Gelmişsiniz. Hoş geldiniz efendim.
Korkuyorlar, korkacaklar, korksunlar. Geliyoruz, geleceğiz, yakındır. Kim nerede ne işliyor, hepsini biliyoruz, bileceğiz. Dönüşmüşler memleketi, mallarını bekliyoruz.
Değerli dostlarım, bizler aslında çok şey istemedik. Temel hak ve özgürlükleri karşılanmış, eşit ve özgür yurttaşların yaşadığı bir Türkiye istedik. Kendine değil, kentine çalışan belediye başkanları istedik. Demokrasi denen şey eğer sandıktan çıkmaksa bunu birlikte başaracağız. 11 belediye bölgesinde aday adaylarımızı belirledik. Örgütlerimiz mükemmel çalışıyor. Çalışmalarımızı görenler her gün öbek öbek katılıyor, destek veriyor. Değerli grup başkan vekilimiz her boş anında partimize gelip çalışmalarımıza destek veriyor, bizi heyecanlandırıyor. Bugün de çok değerli Genel Başkan Yardımcımız Sayın Şafak Pavey aramızda. Genel Başkan Yardımcımız Sayın Şafak Pavey pek çok siyasetçide görmediğimiz naziklikte.
O ayakkabı kutularına dolarları ben mi doldurdum? Yatak odasına kasaları ben mi koydum? Savcı araştırmasın, emniyet soruşturmasın, kimse karışmasın, muhalefet sesini çıkarmasın, kasaları doldursunlar. Yok öyle ya ama. Bakın, saldırmak yetmez. 300'e 100, 1'e 3, döveriz sizi diyor. Bak, yumruk atman, saldırman yetmez. İstersen biber gazınla gel. İstersen tankınla gel. İstersen tomanla gel. Biz bunları söyleyeceğiz. Bunu yapacağız.
Biz AKP'nin tümüne hırsız demedik ki, biz kediyi gördük mü kedi deriz, hırsızı gördük mü hırsız deriz. Bu kadar basit. Değerli arkadaşlarım, benim konuşmalar sanal dünyada, sosyal medyada tıklanma rekorları kırıyordu. Bir rakibim var benim orada. O da sevgili kardeşim Sayın Genel Başkan Yardımcımız Şafak Pavey. Benim rakibim o. Ama bir itirafta daha bulunayım. O türban tartışmasındaki konuşması beni geçti. Bak Şafak, gözünü seveyim bugün beni geçme. Burası benim memleketim, benim çöplüğüm. Burada geçme bunu. Ben size her zaman konuşurum. Ama bu ülke insanının, Anadolu insanının bakışıyla bu başbakanın bakışı arasındaki farkı anlatıp Genel Başkan Yardımcımıza vereceğim. Dün köye gittim. Benim anam 70 yaşını geçmiş, şalvarlı, başörtülü hacı anam bana bir şey dedi. Dedi ki, ben seni o meclise gönderirken dedi, okuturken orada birilerine yumruk atasın, kavga edesin diye göndermedim. Eğer birine bir yumruk atarsan dedi, sana hakkımı helal etmem dedi. Yakışmaz dedi bir milletvekiline dedi. Bakın, bakın, 70 yaşındaki anam, köylü anam bunu söylüyor. Bu ülkenin başbakanı olacak kişisi özür dilemem diyor. Hatta teşvik ediyor. Teşvik ediyor. Gerek, bakın, böyle bir adamdan kurtulmamız lazım. Hep beraber. Bunlardan kurtulmanın yolu 30 Mart'ta 6 oku belediyenin gönderine çekmektir. Bunu yaparsanız erken seçim kapıda. Bu sadece Cumhuriyet Halk Partileri sorunu değildir. Geçmişte kime oy verirse versin, Cumhuriyeti seven, Atatürk'ü seven, laikliğe inanan, medeni kanunu benimseyen, çağdaş yaşamak isteyen, özgür yaşamak isteyen, mutlu yaşamak isteyen bütün yurttaşların sorunudur. Atatürk'ün kenti buna yakışmıyor. Bakın 2009'da belediye başkanı olan arkadaş ne dedi? Bu CHP dedi AKP'yi yenemez, bana oy verin, ben yeneceğim dedi. Dedi mi bunu? Dedi. Yendi de aldı seçimi. Sonra ne yaptı? Kendisi AKP'ye gitti.
Şimdi bir taşla iki kuş vuracağız. Vefa Salman'ı belediye başkanı yap. Kimimiz Aleviyiz, kimimiz Sünniyiz, kimimiz Şafiiyiz. Kimimiz Arnavut kökenliyiz, Boşnak kökenliyiz, Arap kökenliyiz, Kürt kökenliyiz, Laz kökenliyiz. Ama hepimiz Türk milletinin bir parçasıyız. O meclis kürsüsüne 500 kere çıktım. Bir kere insanları incitip laf yapmadım. Adam 5 kere çıktı. Topu topu 5 kere. 5 kere çıktı. Sen diyor derenin ötesinden geldin diyor. Göçmenleri aşağılıyor. Herhalde bunun dersini seçimde verirsiniz değil mi? Herhalde bunun dersini verirsiniz. Ama bu ayrımcılığı yapanlara sadece göçmenler ders verirse olmaz. Lazlar da verecek, Kürtler de verecek, Aleviler de verecek, Sünniler de verecek, Araplar da verecek, hepsi verecek. Arnavutlar da verecek, hepsi verecek. Bir de dün bir şey yapmış, sanki büyük bir başarıya imza atmış gibi kendini yine ona karşılattırmış. Sen rezil oldun, Türkiye'ye rezil ettin kendini. Türkiye'nin her yerinden göçmen federasyonları bildiri yayınlıyor, kınıyorlar. Karadenizliler Derneği bildiri yayınlıyor, kınıyor. Diyor ki sen niye ayrımcılık yapıyorsun? Biz bu topraklarda Aydın'ın inciriyle, Diyarbakır'ın karpuzuyla, Giresun'un fındığıyla, Manisa'nın üzümüyle, Yalova'nın elmasıyla büyüdük. Kimimiz Erzurum'da bar tuttu, Diyarbakır'da Adiloş Bebe dedi, Karadeniz'de horon tepti, Trakya'da karşılama oynadı, İzmir'de zeybek oynadı. Biz hepimiz böyle millet olduk biz. 30 Mart'ta bunlardan kurtulacağız. Ve diyorum ki şimdi mikrofonu sözün ustasına bırakıyorum. Genel Başkan Yardımcımız, İstanbul Milletvekilimiz, sevgili kardeşim Şafak Pavey'e bırakıyorum.
Çok teşekkür ediyorum sevginiz, güveniniz için, güzel sözleriniz için. Muharrem İnce ile cesur Yalova'nın insanlarını cesaretle temsil eden Muharrem İnce ile aynı meclisi paylaşmak benim için büyük bir onur. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun. Ben izninizle, izninizi isteyerek sizlerin de ayakta olduğunu görüyorum ama oturarak konuşmama devam etmek istiyorum. İzin Bu arada Yalova'nın güzel çocukları, arkada kalanlar, göremeyenler, hepinizi bu tarafa davet ediyorum. Daha rahat, bizim yanımıza daha rahat edeceksiniz. Lütfen buraya gelsin çocuklarımız. Yalova'nın güzel kadınlarını zaten görüyorum. Güzel erkeklerini zaten görüyorum önümde. Sağ olasınız. Gecikmemiz için de çok özür diliyorum. Bundan önceki programımızdan ancak yetişebildik. Bir kere daha. Sağ olun. Çocuklarımız, eğer sıkıştıysanız, arkalardaysanız lütfen yanımıza gelin. Siz çok değerlisiniz. Bugün buraya geleceğimizi hem de yarınki geleceğimizi konuşmak için geldik. İçinde bulunduğumuz dönemi büyük bir ideolojik mücadele olarak algılıyorum. Ne yazık ki bu mücadele bize yapıcı olarak değil, muazzam yıkıcı bir güç olarak geri dönüyor. Ve ne yazık ki Türkiye büyük dönüşümlerle kendisini Orta Doğu'dan sıyırıp modern hayatı kurmak ve güçlendirmek için çok büyük emekler verdi. Yalova da bunun bir parçasıydı. Yalova ve Yalova'nın değerli sakinleri. Bize şimdilerde örnek gösterilen hayat yeterince cazip olsaydı Orta Doğu'dan modern toplumlara, modern ülkelere doğru göçler olmazdı. Öyle değil mi? Hükümet bizi son derece sinsi yöntemlerle Orta Doğululaştırmaya çalışıyor. Ama değiştirmeye çalıştıkça daha fazla itirazla karşılaşacak. Bundan eminim sevgili Yalovalılar. Çünkü toplumun bir yarısı da şu anda sahip olduğu ve daha da iyiye gidebilecek modern hayatını kaybetmek istemiyor. Ben belediye başkanlarımızı seçme yarışının bu kargaşanın dışında değerlendirilmesi gerektiğine inanıyorum. Bu ideolojik kavganın dışında. Belediye seçimlerimizin korktuğumuz bölünmüşlüğümüzü arttırmasını değil, azaltmasını diliyorum. İçimden bunu diliyorum. Bir arada yaşamak için zaten sloganımızla çıktık yola. Varlık, birlik ve daha fazla özgürlük için diyoruz. Var mısınız? Çünkü neden bunu dışında her şeyin tutmak gerekiyor biliyor musunuz belediye seçim yarışlarını? Çünkü yerel seçimler bize genel siyasetin dışında A kalite bir hayat sunmayı vaat edebilir. Biz A kalitede bir hayatı çok hak ettiğimizi düşünüyorum. Buna bir gücü vardır yerel seçimlerin ve belediyecilerin. Ve bu gücü seçmek tamamen bize kalmış bir şey. Bunu yapabiliriz.
Bu modern hayatı kaybetmemek için bize bu şehri geri vereni seçmek zorundayız. Modern hayat bize ne mi vaat ediyor derseniz, ailemize, şehrimize, ülkemize, içinde bulunduğumuz çağın en iyisini layık görerek böyle bir hayat vaat edebilir. Bunun için çaba göstermeyi, emek vermeyi mecbur kılar. Benim çocukluğumda Yalova dünya güzeli bir çiçek bahçesiydi. Ve bugün bakıyorum tam bir taş yapı olmuş baştan aşağı. Yalova'ya sunulan vizyon bu mu olmalı? Yaşadığımız yeri, çok özür diliyorum, dışarıya bir daha konuşma yaparım isterseniz. Dışarıya gelip yaparım. Yaşadığımız yeri hak etmek, bu şehri hak etmek bize bağlıdır. Şehirler içinde yaşayan insanlara benzer. Yani nasıl bir şehir istediğiniz, aynı zamanda kim olmak istediğiniz de eşit, eş değerdir. Şu andaki Yalova sizin bir insan olarak sizi temsil edebiliyor mu? O zaman demek ki bunu değiştirmek bizim elimizde. Bir şehir bir insanın kendisidir. Bir şehir bir insanın kalbinin tutkusuyla yeniden şekillendirilebilir. Gençlerimiz bunu çok iyi bilecektir. Bu birey değil, birey olarak değil sadece topluca hakkımız. Çünkü bir şehirde toplu enerjimiz bir şehri meydana getiriyor. Yaşadığımız şehirler ise bugün bize ne diyor? Bize isyan ediyor. Toprağımız, suyumuz çığlık atıyor. Ve bize tekrar doğruya dönmenin yollarını hatırlatmaya çalışıyor. Bir şehrin hayatının günlük krizleri içinde yaşayan insan ayakta kalma çabası içindedir. Hepimiz, hepiniz gibi. Şehri daha sağlıklı, daha havadar, daha estetik yaparsak kendi hayatlarımızı daha mutlu, daha huzurlu, daha varlıklı, daha eğlenceli, daha sağlıklı yapabiliriz. Şehir ve insanın kaderi birbiriyle eşittir. Biz artık bu belediyeciliğe isyan etmeliyiz. Ben siyasette artık hizmet etmek kelimesini kullanmamaya çok dikkat ediyorum. Çünkü neden biliyor musunuz, bu kadar değerli bir kelimenin anlamını boşalttılar. Size hizmet edeceğim diye söz verenlerin hepsinin bugün de gördüğümüz gibi kendilerine hizmet ettiğini gördük. Ben artık bunu gördük. Ben artık bizim için beraber çözüm bulmak isteyen, acımızı hisseden ve bir aile gibi, şehri aile gibi yaşayan siyasetçileri görmek istiyorum. Bunun için buradayım, bunun için görebiliriz mesela. Öyle değil mi?
Demek ki biz sosyal demokratlar hayal ettiğimizde o gerçekten gerçek oluyor. Dünya markası Eskişehir modelimiz var önümüzde. Ve Eskişehir'in denizi olmayan, yeşili ve doğası oldukça yoksul Eskişehir, doğru seçimi yaparak, bir sosyal demokrasiye güvenerek inanılmaz bir rüya şehre dönüştü. Demek ki yapabilirmişiz. Demek ki mümkün. Yalova Eskişehir'den kat be kat avantajlı. Denizimiz var, doğamız var, meyvemiz var, çiçeğimiz var, ağacımız var, şifalı suyumuz var. Daha ne istiyoruz? Bize düşen sorumluluk bütün bu servetten bir dünya markası çıkarmaktır diye düşünüyorum. Yalova bunu çok hak ediyor. Ayrıca ben adaylarımıza dönerek bir şehri yönetmeye talip olanların muhakkak şehirle ilgili rüyaları olması